iki bin yirmi üçe yine devam ediyoruz. Bu seferki partimizin adı KADIN PARTİSİ. Evet, yanlış duymadınız. KADIN PARTİSİ. Genel Başkan Benal Yağan. Partinin birinci sloganı adım adım erkek demokrasisinden gerçek demokrasiye geçiş. Bu partimizin birinci olmazsa olmazlarından bir ideolojidir. Parti erkek egemenliğini, rejimini yıkmayı hedeflercesine Kadın Partisi'ni oluşturmuşlar gibi. Ama öyle değil diyorlar. Biz bütün insanları kapsıyoruz diyorlar ama partinin adını KADIN PARTİSİ olarak koymuşlar. Topyekün sol, cinsiyet eşitliğine dayanan ayrıcılık karşıtı, emekten yana, çevreci, barışçı, kardeşlikten yana, kardeşliği savunan bir parti, çoğulcul, katılımcıl, tabandan demokrasiyi savunan bir parti. Şiddet ve savaşa karşı meydan okuyan bir liderimiz var diyorlar. Çocuklara cinsel istismarda bulunanlar, kadınlara şiddet ve tecavüzde bulunanların cezalarını hafifletici nedenlere bağlayan yaptırımları, yasaları, her bir şeyleri, çocuk gelinleri yaratanları yok edeceğiz diyorlar. Cinsel şiddetin her türlüsünün yol önünü açacak yasaları yok edeceğiz, bertaraf edeceğiz, bombalayacağız gerekirse o yasaları adliye koridorlarından dışarıya çıkaracağız diyorlar. O yasaları adliye koridorlarından dışarıya atacağız diyorlar. Biz kazın, biz kadınlar kazanılmış haklarımızdan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz ve haklarımızı kanımızın son damlasına kadar koruyacağız diyorlar. Ülkemizde birçok insan hakları ihlalleri olmasına rağmen bu haklarımız için kanımızın son damlasına kadar savaşacağız. Bizim adımız Tatar Ramazaniye değil ama biz bu oyunu bozacağız. Bu yola çıkış hiçbir zaman cinsiyet ayrımcılığı değil.
Bütün insanları kapsayarak çıkıyoruz. Bu demokrasi yolunda bizim gibi düşünen herkes, bizim gibi düşünen herkese kapımız sonuna kadar açıktır. Her insanı bizimle birlikte yürümeye davet ediyoruz. Onları kucaklıyoruz, selamlıyoruz, bize katılın diyoruz. Aklınızın, vicdanınızın sesine kulak verin. Biz Kadın Partisi'ne doğru yönelin. Bize destek verin. Görün kadın elinin değdiği yerlerde neler oluyor? Barış mı geliyor, savaş mı geliyor? Göreceksiniz adaletsizliği, haksızlığı gidermenin nasıl ele alındığını göreceksiniz diyor. Biz anayız, biz kadınız, biz başarırız diyorlar. Ve onlara ben de canı gönülden destek veriyorum.
Sayın liderim, siz Cumhurbaşkanlığına adaylığınızı koyamayacaksınız ama ben yine de usul gereği size soruyorum.
Şimdi biz bu Kadın Partisi liderinden, Benal Yağan hanımefendiden söz istiyoruz. Eğer iktidara yürürseniz Cumhur Reisliğine adaylığınızı koyabilecek misiniz? Söz mü? Söz mü?
Sayın liderim, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ben seni tutuyorum.
Nasıl? İyi konuştum mu?